Merhaba arkadaşlar.
Başta Şehit Temmuz Erkan Daş ve olmak üzere tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Bugün gene Brawl Stars oynayacağız. Şunu açayım hemen. Şöyle.
Değerli izleyenler, biyolojik veya kimyasal saldırıdan yangın veya depreme kadar her konuda onlar yedi gün yirmi dört saat ayağında.
Bir dakika, ne yapacaktım? Heh, aşamalı. Bugün aşamalıda altın oluyoruz. Hadi. Altın olacağız bugün.
İstanbul Boğaz Komutanlığı'ndan bahsediyoruz.
Edeceğiz kendimi altın.
Mayın temizleme operasyonlarından insani yardıma kadar geniş bir görev yelpazesiyle çalışmalarını sürdürüyor.
Leon, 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 Leon. Leon'cum.
Boğaz'da oluşabilecek herhangi bir tehdide karşı yürütülen bu kritik görevleri T R T Haber muhabiri Melis İslamoğlu ve kameraman Zafer Karakaş sizler için görüntüledi.
Oldu. Aa seçilmiş ya. Farkında değilim. Tamam, ne şükür.
İstanbul Boğaz Komutanlığı altmış dört yıldır İstanbul Boğazı ve çevresinde deniz güvenliğini sağlıyor.
Köpek. Oğlum ortadaki ya işte.
Kritik operasyonlarla Türkiye'nin deniz hak ve menfaatlerini koruyor.
Baya sinema naman. Lan nasıl?
Komutanlık son dönemde özellikle Karadeniz'de sürüklenen mayınlara karşı yürütülen operasyonlarla ön plana çıkıyor.
O kadar hızlı ölüyorum. Hadi. Hızlıca bir golümüzü atalım. Yes. Hemen şöyle hızlıca maçı bitirelim.
Rusya-Ukrayna Savaşı sonrası Batı Karadeniz'de artan mayın tehdidine karşı bugüne kadar yirmi dört bin saatten fazla seyir, binin üzerinde sorti ve beş bin saatten fazla uçuş gerçekleştirildi.
Baya. Konsi.
Tespit edilen mayınlar S A T görev timleri tarafından etkisiz hale getirildi.
Şasiya. Gracia Joya. Hadi ya.
Karadeniz'de sürüklenen mayınlara karşı yürütülen operasyonlar hız kesmeden devam ediyor.
Edgar aldım. Edgar alırım. Kaleyim, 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 kaleyim. Kaleyim, kaleyim, kaleyim.
Bu kapsamda arkamda görmüş olduğunuz gemiler Karadeniz'de mayın gözetimi için görev yapıyor.
Dalın, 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 dalın. Dal, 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 dal. Kale. Leon kale, kale. Kale olsanıza.
Sadece İstanbul Boğazı değil, Karadeniz'de de deniz güvenliği Türkiye'nin öncülüğünde sağlanıyor.
Hadi aldın o topu.
Romanya ve Bulgaristan'da kurulan Mayın Karşı Tedbirleri Karadeniz Görev Grubu, bölgedeki deniz trafiğinin güvenliği için çalışmalarını sürdürüyor.
Geçtin, yaptın, vurdun. Ve gol. Beğen. Tamam.
bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihlerinde gerçekleştirilen M S Black Sea Komite toplantısıyla Türkiye komutasında faaliyete başlamıştır.
Hızlıca maçı bitirdik. Dog. Ee,
Komutanlığını üstlendiği M S Black Sea görev grubumuzda bugüne üç aktivasyon poligonda Batı Karadeniz'de M K K harekatı, tatbikat ve eğitimler icra edilmiş.
hem Mark Max'i de atacağız bugün. doksan üç artı verdi ya. Normalde yüz vermeli. Ya bu kadar şey hızlıca bitti diye mi böyle verdi?
Ayrıca komutanlık İstanbul bölgesinde meydana gelebilecek bir doğal afette insani yardım ve tahliye harekatlarını afet birliği olarak sevk ve idare etmekte de görev alıyor.
Benden daha hızlı seçenek yok. Ne beba, ne beba, ne beba,
İstanbul Boğaz Komutanlığı bünyesinde NATO kontrolünde faaliyet gösterecek C K T Black görev gücü için çalışmalar sürüyor. Türkiye, Bulgaristan ve Romanya'nın katılımıyla oluşturulacak yapı bölgesel deniz güvenliğini artırmayı hedefliyor.
Ba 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 Şen yaşı, şen yaşı.
Efendim şimdi bayrama sayılı günler kaldı.
Hmm, katılı geldi.
Bayram öncesi hazırlık yaparken ve bayram sırası ziyaretlerde hava durumu ne olacak merak ediyorsanız birkaç dakika sonra hava durumunun notlarıyla Merve Kırsalman karşınızda olacak.
Katılı geldi. Katılı geldi, katılı geldi, katılı geldi, büyük katılı. Yani nasıl bir katılı, nasıl bir katılı, nasıl bir katılı, nasıl bir katılı.
Hemen ardından bültenler.
Kimi? Yoksa videom kaldırılır. Ananı. Pam. Pam. Oğlum benim güçlü. Hayır. Anam ya. Of.
Çok bir çaba sarf etmedim açıkçası.
Saner gol attı.
Ama fırsatını bulmuşken de kaçıramazdım. Üstelik çok da basit. Tık tık.
Sen de gel E T S'ye erken rezervasyonla erken al, az öde.
Hadi hadi şöyle şöyle.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Eminevim'e geliyor. Eminevim ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu. Hangi kredide Ramazan ayı sıfır faiz fırsatları.
An.
Hemen Hangi Kredi'yi indirin, faizsiz yetmiş beş bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın. Ramazan ayının tadını çıkarın.
Alın lan onu. Ölme. Git git. Gel.
Aynı araç, aynı neredeyse aynı kasko daha fazla fiyata.
Pas gel salak. Aa deli. Aa deli.
Benzer kaskoya çok fazla ödeme.
Deli mi al? Gel.
Nete gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Hop de. Ne skorsunuz?
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Eminevim'e geliyor.
Annenizi babanızı. Hayır hayır.
Eminevim ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Yemeyeceğiz gol. Gol yemeyeceğiz. Ananı attım attım. Verdim.
Ey Allah!
Bir gol yersem şu an maç.
En iyi
Yes be. Bir ne attık. Tamam.
nasip et.
<laughs>
Huzurunuza getirmiş olacağım. Francesco'yu öldürüp şüpheleri ortadan kaldırın.
Oo.
Gayrı
Sadece bir gol.
yalnız bir mucize kurtarır.
Alın lan şunu. Hayır, hayır. Hadi.
Neden şehrin düşeceğini ikimiz de biliyoruz.
Çık vur.
Francesco.
Ananı.
Bahadır beylerin olduğu yere sızmak.
Hayır ya, maç bitiyor oğlum. Maç bitmeden. Maç on saniye, on saniye. Hadi, hadi.
Francesco'nun
Hadi ya. Of öf. Yesek ne yazar, yemesek ne yazar. Gene de kaybettik ki. Abi neyine öldürüyorsunuz boş boşuna. Ah. Dizim ya. Ya ne güzel şey olacaktık. Altın kısa sürecekti diyor ama. Ama ben niye kısa sürdü lan?
Mehmet Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.
Üç oluyor. Üstüne bir daha daha kısa. Daha var oğlum, ne kısa sürmesi.
T R T hem birliktir hem gelecek.
Olacağız ya, olacağız. Ben bu videoda olacağım.
Vakıf katılımın katkılarıyla.
Sonraki videoda P U B G videosu olur. Bir P U B G Fortnite'da atabilirim yakında. Yakında Fortnite'da atacağım. Şimdiden söyleyeyim.
Iğdır için şu an iftar saati.
Vakıf katılımın katkılarıyla.
Yok değilmiş. Bir saat falan kalmış Iğdır için. Iğdır hoş geldin. Başlamış maç. Farkında değilim. Farkında değilim. Oğlum bak o var ya, o var ya, o var ya. Şşş. Hadi hadi hadi. Ben senin tıkı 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 tık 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 tık. Benim karakter de iyi. Ne oldu, yakından vuruyor.
Uyku vakti. Hadi bakalım uykuya.
Baba ya.
Sabah kalkamıyorsun, servise geç kalıyorsun. Çok ayıp.
Ayıp mı?
Serviste kaç kişi var?
yirmi.
Servisteki herkesin beş dakika geç kaldığını düşünürsen yirmi çarpı beş kaç eder?
yüz dakika.
Yani iki ders süresi. Bir de trafiğe takıldığını düşün. Etti sana iki saat. Herkes işine geç kalır.
Ayıpmış gerçekten. Ben uyuyayım.
İyi uykular.
Her şeyi zaman, başkalarının zamanına saygı duyan bireyler olarak. Milli Eğitim Bakanlığı.
Ya Robin ne yapıyorsun orada Robin? Robin orada yatmış uyumuş. E ben buraya oynamaya gelmedim ya. Ben buraya eğlenmeye geldim. Böyle duracağım, izleyeceğim maçınızı diyor ya. Yedi, ya daha yedi dakika yedi dakikadır şeydeyim.
İyi akşamlar diliyoruz sevgili seyirciler. T R T Haber ekranlarında hava tahminleriyle karşınızdayız.
Siz bir daha az diye izleyeceksiniz.
Haftayı ortalıyoruz artık yarın itibariyle ve bu hafta e, sonunda ve bayramda özellikle hava nasıl olacak?
Ama o önceki video çok uzundu. Onun gibi bir video atmam inşallah bir daha.
En çok merak edilen sorular bunlar.
Atmak da istemem.
Dilerseniz öncelikle yarınla başlayalım.
Onu aldınız, onu aldınız, onu aldınız.
Ardından e, bu haftayı nasıl tamamlayacağız ve bayram havası nasıl olacak? Onlara da bir göz atalım.
Birisine daha vurdum, tam benim bir per şansı geldi.
Yarına baktığımızda yurdumuzun kuzeydoğu kesimlerinde, Rize, Artvin, Ardahan çevrelerinde e, sağanak yağışları görmek mümkün.
Ananı niye bas?
Ancak bunun dışında yurdumuz genelinde yağış beklemiyoruz.
Ben onu kazana kadar iki saat uğraştık.
Parçalı çok bulutlu bir hava etkili olacak.
Bak. Ay!
Perşembe günü de aslında kuzeydoğu kesimlerde kısıtlı bir alanda yağışları göreceğiz ve yine yurdumuz genelinde büyük ölçüde yağışları görmüyor olacağız.
Yeter lan yeter. Da da. Tak aldık. Tak gel tak. Tak gel. Ya beyinsizi köpeği.
Yine e, yarından devam edecek olursak uyarılarımız doğu kesimlerle ilgili devam ediyor.
Hoppa geliyor geliyor hadi hadi.
Gece sıcaklıkları halen daha sıfırın altında kalıyor.
Öldür onu öldür onu, şu an ben yaşamak istiyorum.
Dolayısıyla buzlanma ve dolu, don olayı ve çığ tehlikesi doğu kesimlerde yine devam ediyor.
Hayır hayır ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Beş dört hadi.
Batıya baktığımızda da e, toz taşınımı Marmara'nın batı kesimlerinde, Trakya'da bir gün daha toz taşınımının devam edeceğini söyleyebiliriz.
Hayır hayır hayır. Annenizi babanızı. Ya nasıl şey bu ya?
Sıcaklıklara Baktığımızda mevsim normalleri üzerinde değerleri görüyoruz ki e, biz Mart ayı içerisinde Türkiye genelinde on üç tane ilimizde e, Mart ayı sıcaklık rekorunu görmüştük.
Ya delireceğim ya. Ya of ya of of. Son saniye Leo. Oradaki Leon'un ben am.
otuz üç otuz dört dereceleri gören e, illerimiz vardı.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Şu anda baktığımızda en yüksek yirmi yedi yirmi sekiz dereceleri görüyoruz.
Emz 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 emz.
Bu sıcaklıklar otuz dereceye varabilir ancak daha da üstüne çıkmasını beklemiyoruz.
Cristiano Ronaldo.
Yine mevsim normalleri üzerinde değerlerdeyiz ancak hafta sonuna geldiğimizde yağışlarla birlikte Cuma günü batı kesimlerden başlayacak yağışlarla birlikte sıcaklıklarda iç ve batı kesimlerde düşmeye başlayacak.
Ciris C Ronaldo. K Ronaldo. R O N O.
Yine mevsim normalleri civarını göreceğimizi tahmin ediyoruz.
Okey, oynayacağım.
Hafta sonuna geldiğimizde ise hem batıda hem doğuda bir sağanak ve gökgürültülü sağanak yağış bekliyoruz.
Ricochet. Ricochet. Ya sus be ablacığım be. Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
İç kesimlerde, İç Anadolu'nun doğusunda, Orta Karadeniz'de, yer yer Doğu Akdeniz'de hafta sonu için büyük ölçüde yağış beklemiyor olacağız.
Kuş pok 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 pok. Peki ben sana böyle vurayım gel.
Ancak yeni haftaya başladığımızda yurdumuzun neredeyse tamamında yağışları göreceğiz ki bayramda da dolayısıyla yağışı bekleyeceğiz.
Şöyle bir vuruşumla öleceksin zaten. Neyine sağ. Gel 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 gel. Ya ben senin beynine.
Sağanak ve gökgürültülü sağanak yağış etkili olacak yurdumuzda diyelim ve bu gecenin en düşük, yarın günün en yüksek sıcaklıklarını aktaralım sizlere.
<coughs> Oha değil. Abi neredeyse hepsini ben alıyorum he.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu olacak. İstanbul'da bu gecenin en düşük sıcaklığı on bir dereceyken yarın yirmi bir derece, Perşembe günü yirmi dört dereceyi görmesini bekliyoruz.
Al. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun yani?
Tekirdağ'da bu gece on iki, yarın on sekiz dereceyken Kocaeli'de on bir ve yirmi derece civarında seyredecek.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun he? Ne yapıyorsun?
Ege bölgesi az bulutlu.
Amınıza kodum şimdi ben sizin bak.
İzmir'de bu gece on beş, yarın yirmi beş derece.
Ya bir git be.
Aydın'da yine Perşembe günü otuz dereceye kadar çıkacak sıcaklık değeri.
Şöyle bir golümüze de artık kaçayım ben. Ay üç sıfır bitsin.
Afyonkarahisar'da dokuz ve yarın yirmi üç dereceyi görecek.
üç sıfır biter. üç sıfır bitecek bu maç.
Akdeniz bölgesi az bulutlu.
üç sıfır.
Antalya'da bu gece on beş, yarın yirmi iki derece olacak sıcaklık.
üç sıfır. üç sıfır. Nasıl bir gol dönüyor? Acaba Mogal Mo gol attı.
Osmaniye'de on üç ve yirmi sekiz derece civarında seyredecek. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Ankara'da bu gece on bir, Perşembe günü yirmi iki, Perşembe günü yine yirmi dört dereceye kadar çıkmasını bekliyoruz.
Hadi hadi gol. Gol. Yes. Yes. Koşelo.
Yozgat'ta sıcaklığı sekiz iken yarın gündüz sıcaklığı yirmi iki dereceleri gösterecek.
Koşelo. Yes ve gümüş üç.
Termometrelerde Karaman'da dokuz ve yirmi altı derece olacağını tahmin ediyoruz.
Hadi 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 bir daha bir daha.
Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu, Artvin sağanak yağışlı. Samsun'da bu gece on iki, yarın on dokuz derece civarında, Çorum'da on ve yirmi üç derece olmasını bekliyoruz.
Hadi on bir sürecek. on bir sürüyor.
Yine Amasya'da on üç, gece sıcaklığı, gündüz sıcaklığı yirmi beş dereceyken Gümüşhane'de bu gece beş, yarın on dokuz derece civarında seyredecek.
on bir sürecek. Kısa sürüyor ha. Hadi. Art on.
Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu, Ardahan yine yağmurlu.
Ne yazıyor anlamadım. Ben bunu gel ben alayım ben alayım.
Erzurum'da sıfırın altında bir ve gündüz sıcaklığı on üç derece.
Yusber yat aşağı.
Muş'ta dört derece ve on altı dereceleri göreceğiz.
Yat aşağı. Seç lan şunu bebe.
Erzincan'da beş derece ve yirmi derece civarında seyredecek.
Seç lan onu onu. Bak.
Güneydoğu Anadolu bölgesi de az bulutlu.
Seç.
Gaziantep'te bu gece on bir, yarın yirmi yedi derece olarak ölçülüyor sıcaklık.
Of be. Allah La.
Batman'da Gece sıcaklığı altı, yarın gündüz sıcaklığı yirmi dört derece olarak yansıyacak yine termometrelere.
Aldık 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 aldık. Valla aldık valla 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 valla. Hadi. Uuu, çok heyecanlıyım.
Şimdi geçelim kayak merkezlerine. Kar kalınlıklarına bir göz atalım. Palandöken Kayak Merkezi yüz otuz beş santimetre, Erdemli Merkezi yüz otuz iki, Konaklı Kayak Merkezi doksan beş, Nemrut Kayak Merkezi seksen beş santimetre civarında kar kalınlığına sahip.
Ben buradan başladım oyuna, başladım oyuna. Bir mi? Bir mi? Bir mi? Bir bunlar. Bunlar bir, bir. Bir diyor bak bir. Ben iki tane oluruz.
Sarıkamış Kayak Merkezi yetmiş altı, Çambaşı Kayak Merkezi kırk yedi,
İki tane. Edgar. Edgar baba, Edgar baba, Edgar baba, Edgar baba.
Merkezi elli santimetre civarında kar kalınlığına sahip.
on iki dakikadır.
Hava durumunun ayrıntılarını paylaştık.
Şminga, minga. Şminga, minga, minga. Al Edgar'ı.
Her mevsimin kliması gri klimanın katkılarıyla.
Edgar nerede Edgar? Deli Edgar. Sadamana no she. Hoyagama no deshe. Hoshegama no gamashi. Akşe. İşte ölmeyin lan.
Fatih kalemleriyle yazmanın ve boyamanın tadını çıkarın.
Geliyor, geliyor, geliyor. Çarpılmış adam geldi.
Fatih Kalem, Türkiye'nin kalemi.
Çarpılmış geldi. Hayır ben ölmeyeceğim. Ben ölemeyeceğim. Çünkü beni öldüremeyeceksiniz. Ben bu oyunun Mia Prosuyum. Amına koyayım sabitim ben ta annayayı, annanayı, anı.
Hava durumunun ayrıntılarını aldık ve biz içinden de ikinci bölüme başladık. on yedide açılışı yaparken emeklilerin bayram ikramiyesi ödemeleriyle ilgili bir sürece dikkat çekmiştik. Cuma gününe kadar bu ödemeler devam edecek. Şu anda halen S S K emeklisi, e, emeklilerimizin bayram ikramiyesi ödemeleri yapılıyor ki toplamda on altı buçuk milyon emekliye ödeme yapılacak.
Yeter lan yeter. Mını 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 mını. Bakacağım ben öyle hemen seçmeyeceğim.
Emeklilere bayram ikramiyeleri ödemeleri devam ediyor.
Şu an bakıyorum.
İkramiyelerin üç bin lira tutarındaki kısmı hesaplara yatırılıyor.
Gene seçtim. Aman kod.
bin liralık farklarsa resmi gazetede yayınlandıktan sonra ayrıca yatırılacak.
Tövbe. Hingoşe, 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 hingoşe.
S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileriyle dul ve yetim maaşı alanlara ödeme yapılıyor.
Ben olmanlar gözüküyor.
S S K emeklilerinin ödemeleri yarın tamamlanacak. Perşembe günü Bağkur emeklilerine, Cuma günü de emekli sandığı kapsamındakilere ikramiyeleri yatırılacak.
Geneye karşı gene, Leon'a karşı Leon, Poco'ya karşı Poco, yok Frank'e karşı Frank, Şakamana kamana karşı Magana.
Toplam on altı buçuk milyon emekliye ödeme yapılacak. Dul ve yetim maaşı alanlara ödemeler hisseleri oranında olacak. Bu kapsamda dört milyondan fazla hak sahibine bayram ikramiyesi ödenecek. bin liralık fark ödemelerine ilişkin takvim ise düzenleme hayata geçince duyurulacak.
Amına kod.
on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yapılan yasa dışı gösterilerle ilgili bilançoyu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Sosyal medya hesabından dakikalar önce bir mesaj paylaşmıştı.
Oğlum bak beni deli etme. O görüyor musun? Gelme gelme. Kurtarın beni. Kurtarın.
Açıklamanın ayrıntılarına bir kez daha bakalım değerli izleyenler.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Şu ana kadar toplamda bin dört yüz on sekiz şüphelinin gözaltına alındığını ifade etti.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ananı avradını. Alın lan onu.
Bu kişilerden dokuz yüz yetmiş sekizi halen gözaltında.
Ba.
Emniyetteki sorgu işlemleri devam ediyor.
A.
dört günlük gözaltı süresi var.
Tak.
Bu sürede emniyet güçleri tarafından sorgulanıyor.
Tak. Tak.
dört yüz yetmiş sekizi, yani dokuz yüz yetmiş dokuzun dışındaki dört yüz yetmiş sekizi emniyetteki sorguların tamamlanmasıyla birlikte artık adliyelere sevk ediliyor.
Ben olaya giderim. Maç bitti. Kazandık. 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 Uuu, geri geldim.
Mevcutlu olarak adli makamları önce savcılığa sonra nöbetçi mahkemeye çıkarılacak.
Nu, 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 nu. Hadi hadi on beş dakika. on beş dakika.
Ali Yerlikaya çok kapsamlı bir mesajı vardı.
Oo, çok yaklaştık. Çok çok yaklaştık.
Sokakları terörize etmeyen, etmeye kalkışanlara, milli ve manevi değerlerimize, polislerimize saldıranlara asla taviz verilmeyecektir.
Çok çok yaklaştık. Hadi. Başlayalım. Oynatı, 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 oynatı pa, oynatı pa.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın merhum annesine ve ailesine hakaret edenleri bir kez daha lanetliyorum dedi.
Hadi hadi. Knockout.
Güvenlik güçlerimiz hukuktan aldığı güçle aziz milletimizin huzur ve güvenliğini yedi yirmi dört korumaktadır ve korumaya da devam edecektir ifadesini kullandı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya.
Tanga. Gımring, şibinga, minga, şibinga, minga. Yeter lan yeter. Yeter lan yeter.
Yine bu konudan devam edelim. İstanbul Saraçhane'de yapılan gösterilerde bazı kişilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın annesi ve ailesine yönelik yaptığı hakaretler büyük tepkiyle karşılandı.
Yeter lan yeter Aras. Aras ya of. Oğlum ne seçiyorsun ya, o ne ya? Abi, bu çocuklar, bu seçenler var ya, beni deli ediyor.
Başta Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz olmak üzere birçok isim sosyal medya hesaplarından sert tepki gösterdi.
Böyle seçmeyin. Tamam mı? O Ares'i alın, o Ares'i. Ares'i ben zıplatacağım. Amına kodumu. Tövbe.
İstanbul Saraçhane'deki gösterilerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın merhum annesi ve ailesine yönelik hakaretlere tepki üstüne tepki geldi.
Of of Andy. Söndür beni Andy. Amına kodumu piç Andy. Gel buraya söndüreyim seni Andy.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bu saldırıların aynı zamanda toplumsal birlik ve beraberliğe karşı yapıldığını belirtti.
Hadi Andy.
Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ailesine karşı sarf edilen çirkin sözleri, bu sözleri sarf edenleri ve buna çanak tutanları kınıyorum.
Spike. Spike, Spike, Spike. Spike. Daha çok yavaş geldi bunlar bana ya.
Ülkemizin istikrara her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğu bu günlerde başta siyasiler olmak üzere herkes en üst düzeyde sorumluluk üstlenmeli, bu toprakların fay hatlarıyla oynayacak tehlikeli söylemlerden ve eylemlerden ivedilikle uzaklaşmalıdır.
Ananı, ananı, ananı. Pi. Ananı her yerden geliyor bu. Bu gaz. Oo geliyor geliyor. Pa, şa, şo. Gelme bana, gelme bana, bana gelme, bana gelme, bana gel.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, zehirli dil kullananları lanetledi.
Bana gelme diyorum.
Bunu utanç verici suçları gizleme çabası olarak niteledi.
Bana gelme diyorum. Bana gelme. Bana gelme.
Terbiyesiz ve edepsiz dil, milletimizin ortak değerlerine, demokrasiye ve hukuk devletine zerre kadar inanmayanlara yakışır.
Ne yapıyorsun? O krobu var ya, ben, ben tak tak yapacağım şimdi, tak tak yapacağım. Krobu.
Bu aşağılık dile zemin hazırlayanlar, toplumda gerilim oluşturmayı hedefleyenler, utanç verici suçlarını gizleme çabası içinde olanlardır.
Tak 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 patlatın o krobu. Adam.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın merhum annesine ve ailesine yapılan hakaretleri lanetledi.
Leon'u da patlatın. Ne?
Bu yapılanlar milli ve manevi değerlerimizle örtüşmeyen aşağılık bir saldırıdır.
O değil, o değil. Ona niye sıkıyor?
Bu tür seviyesizliklere asla müsamaha gösterilmeyecektir.
Sıkıyorsunuz değilsiniz.
Bakan Yerlikaya konuyla ilgili harekete geçildiğini, güvenlik güçlerimiz gerekli işlemleri derhal başlatmıştır bilgisini vererek duyurdu.
Onu ben almıştım. Ben alamamışım. Hadi lan.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu Hukuki sonuçlarının olacağına dikkat çekti. Tunç, suç teşkil eden eylemlerin hesabının millet adına karar veren tarafsız ve bağımsız yargı tarafından sorulacağından hiç kimsenin şüphesi olmamalıdır dedi.
Kolum yiyor. Eti güzel ya. Hmm, kemiği. Ne bileyim.
Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı kullandığı bu zehirli dilden bir an önce vazgeçmelidir.
Kemiği kuru ya. O yüzden sert geliyor. Ya ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsunuz ya?
Hukuk devletinde suç işlendiğine dair bir iddia varsa savunmanın yapılacağı yer sokaklar değil, yargı makamlarıdır.
Salaklar. Beyinsiz köpekler. Colt hemen gidiyor.
Suç işlendiğine dair bir delil varsa bununla ilgili gerekli soruşturma yetkili yargı makamlarınca yapılır.
Colt yaşayamıyor bizde. Onu nereden görüyorsunuz? Spike Spike o değil.
Bir tepki de İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan geldi.
O Spike Spike değil. O değil.
Altun, hiçbir izahatı olmayan bu aşağılık hakaretlerin hesabı mutlaka sorulacaktır açıklamasını yaptı.
Ona ne olmuş?
Hakaret edenleri kimlerin teşvik ettiğini bildiklerini söyledi.
Kimleri kimleri vuracağım.
Ahlaki sınır tanımayan bir grup densizin arkasına saklanıp Türk milletinin kutsallarına, Türk milletinin iradesiyle seçilmiş ve ülkemiz için gece gündüz çalışan Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik bu hakaretleri ettiren o korkak şahıs ve grupları uyarıyoruz.
Gelin lan buraya. Crow'u da mı aldınız abi sizin? Diyanı niye oynuyorsunuz? Gel gel gel. Pum pum pum.
Milletin sabrıyla oynamayın.
Oğlum ölmedi ki adam.
Gençleri kışkırtıp yarın utanacakları bu rezillikleri onlara yaşatmayın.
Ne?
Şiddeti, ahlaksızlığı, densizliği teşvik etmeyin.
Şeyini koydu. Bak ölüyor lan.
Bu kepazeliklere bir son verin.
Şeyini koydu. Kopyasını koydu.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de bu ahlaksızları teşvik edenler de bu ahlaksız provokatörlüğün altında kalacaklardır ifadelerini kullandı.
Çok iyi. Kullanmadı.
Günlerdir zehirli bir dil kullanarak saldırganlığa zemin hazırlayanlar alınlarına bu ahlaksız provokasyonun etiketini yapıştırmışlardır.
Hadi işte hadi. Diz diz. Bir iki el daha atalım. Bir el, bir el, bir el. Son bir el. Son bir el. Hadi.
Net şekilde ifade ediyoruz.
Böyle de.
Bu saldırgan ahlaksızlığı yapanlar ve teşvik edenler karşılarında bizden
Ne? Abi. Bu arkadaki televizyonu kapattım ben. Hayır, hayır, hayır. Of. Bunlar ne oynuyor be? Karşı takım nasıl seçmiyorlar ki? Elcilerini oynuyorlar. <laughs> Bunlardan biri galiba. Ne diyorum ben ya? yirmi dakika olacak abi. En son on iki dakika. En son baktım aa yirmi dakika. Şimdi bir el, bir el atayım. Bu elden sonra altınız. Ne ya? Eee. Bayıp. Öf tamam be. Sen de hemen sayıyorsun.
Var mı lan?
Ne?
Ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ay,
Açmıyorum.
Kafana kadar sen.
Açmayacağım. Allah Allah. Ölecek zaten Piper'ın neyini söylüyor bunlar. Neyle oynuyorsun ki? Ya Piper olacak. Ay Piper diyorum Ems. Bak ne dedim?
Hadi be, hadi be. <laughs> İndireceğim ya. Abi bro. Okey. Hadi be buradan kazanayım bari. Temiz temiz. Ortaya girerken diye bak. Knockout. Hayır, en sevdiğim knockout. Aa, rengi seçmeyince renkleri oynuyor bana. Yeter lan yeter. O gerçek. Burada gerçek. Abi yes yes. Nasıl öldüm? Ben orada seksen beş bin trilyon seksen beş trilyon kere vurdum. Canım bir ama ölmedim. Canım bir ama ölmedim. Canım bir ama öldüm.
Ha?
Oturacağım. Video çekiyorum, bana ne?
Yusuf.
Ne?
Buraya gelir misin?
Niye?
Bir gelir misin?
Sen gel.
Üstüne bacağına. Ben sana düzgünce gelir misin diyorum buraya.
Ya niye niye?
Gel otur karşıma beş dakika.
Ya ne yapacağız?
Kafana okuyacağım gel.
Ee,
Gel lan manyak.
ama
Gel buraya.
kafamı okuma.
Kafanı okşamayacağım. Gel şaka yapıyorum seni zeka.
Ne yapacağız?
Ya gel.
Allah Allah. Söyle bir ne yapacağımızı.
Ha?
Ne yapacağız?
Sohbet edeceğiz gel.
Ben video çekiyorum. Ya ama
Her dakika yapılan video olmaz zaten. Belirli saatlerde olur, atılır. on kere yirmi kere değil.
İki. Şu an tek atıyorum. Da, daha yine atıyorum.
Tamam, atmışsın.
Yine atıyorum yine.
Tamam. Niye sabahtan beri atmadın? Ne yapıyordun?
Video çekiyordum. Şimdiki video ama.
Ha, sabahtan beri onu mu çekiyor?
Evet.
Manyak mısın sen? O kadar kaldırmıyor. Kimse izlemez o kadar.
yirmi dört dakika oldu. Ondan ne olacak? Bir tane adamın.
Git ödevini yap. O yirmi dakikayı ödevini kullan.
Öf.
Hoca, hocaya da öp dersin, tamam?
Hmm.
Bak ben buradan kalkarsam o telefon yaptım ha. Bir vururum duvara. Ha.
Kimseye yaramaz.
Zaten dişim ağrıyor. Bir de hastayım üstüne.
Hadi abicim. Geç
Zaten canım
Ya oğlum videonun çekim bitsin.
ödevlerini yap, ondan sonra videonu çek.
Yapacağım ödevimi.
O video bitmez. Geç ödevini yap, bitsin yap.
hastayım zaten. Tutma beni.
Hadi Yusuf.
Ne bitecek birazdan zaten.
İyi, başını çok döversin böyle. Annem dedi dersin. Tamam. Oh, bak kıl çıktı içinden, nasıl biliyorsun?
Hmm. Öf. Yes. Tamam.
Okula gitmediğin için yazı gelmiş.
Ne yazısı?
Okula gitmediğin için.
Ne yazısı gelmiş?
Okula gitmediğin yazısı. Uyarılmışım.
Ne uyarısı?
Okula gitmezsen uzaklaştırılacağını uyarısı. Ne uyarısı?
Nereden? Kim söyledi?
Okulda kalırsın.
Kim söyledi?
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi mektup. Manyak mısın sen ya? Devamsızlık yapma.
Tamam yapma.
Kalırsın sınıfta yoksa. Şaka yaptım falan zannediyorsun herhalde.
Yok, zannetmiyorum.
Ee, artık ciddiye al, bana bak bari ben konuşurken.
Hmm.
Geç şimdi ödevlerini bitir. Ondan sonra yap. Kaçmıyor YouTube.
Bitecek şimdi zaten. Son, son bir maçım bu. Tabii maçı kazanamazsam. Son değil. Olmadı ya. Ne yapıyorsun?
Telefonun şeyini temizliyor.
Hmm. Oh. Hadi be. O nasıl vurdu öyle ya? Saçım önüme geliyor ya. Abi bugün saçımı kestirek mi? Yes.
Bugün salı mı?
Ne?
Perşembe, perşembe.
Salı salı. Ha, perşembe perşembe.
Saçmalama.
<laughs> Kafam karıştı. Salı salı. Benim de. Görüşürüz arkadaşlar. Sonunda olduk. Altın. Bay bay.